Sayama cinayet davası, Sayama'nın Japonya eyaleti bölgesinde okuldan eve dönerken kaçırılan, tecavüze uğrayan ve öldürülen on altı yaşındaki bir kızın hikayesidir. Korkunç saldırı bir Mayıs bin dokuz yüz altmış üçte gerçekleşti. otuz bir yıl hapisle suçlanan şüpheliyi çevreleyen tartışmalar teoriye göre aslında masumdu. Bu söylentiler kız öğrenci cinayetinden birkaç gün sonra yerel bölgede testlerde tutuklanan adamla aynı kan grubuna sahip olan başka bir adamın intihar etmesiyle alevlendi. Polis açıklamasına göre intihar zanlısı erektil disfonksiyondan muzdarip olduğu için tecavüzcü olamazdı. Şimdi merak ediyor olabilirsiniz. Ghibli'nin Totoro'sunun bir kız öğrenciye yapılan acımasız tecavüz olayıyla ne alakası var? Bununla ilgili ilk ipucu kahramanların isimlerinde. Japonca'da beşinci ay yani Mayıs anlamına gelen Satsuki ve Mei. Her ikisi de saldırı tarihine atıfta bulunuyor. Ardından Sayama çayı etiketli bir çay dükkanı ve adı neredeyse tam olarak şehirde bulunan bir I R L hastanesine dönüşen bir hastane dahil olmak üzere filmin Sayama'da geçtiğine dair sayısız ipucu var. İlk bakışta toz tavşancıkları oldukça sevimli görünüyor. Fakat buna zıt düşünceler de var. Bazıları Japon folklorunda is cinlerinin ölmeden önce görüldüklerine inanırken diğerleri bunların yalnızca Studio Ghibli tarafından tasarlanan kurgusal bir yaratım olduğunu iddia ediyor. Masum bir gözle bakıldığında kedi otobüsü yolcularını doğrudan fantezi dünyasına taşımak için olan bir araç. Filmin şarkısındaki bir söz Totoro'yu sadece çocukken sizin yanınıza gelebilen bir tanrı olarak tanımlıyor. Fakat daha yakından bakıldığında cat bus yani kedi otobüsünün duraklarından bir tanesi kelimenin tam anlamıyla mezara giden yol olarak tercüme ediliyor. Totoro, Ghibli'nin en sevimli ve en esrarengiz maskotu olabilir. Fakat herkes için görünmez. Film boyunca Totoro'yu gerçekten görebilen tek karakterler iki kız kardeş. Peki neden? Şarkı sözleri onun sadece çocuklar tarafından görülebildiğini söylüyor. Fakat köydeki bir diğer çocuk olan Kanta bu teoriyi çürütüyor. Çünkü Totoro'yu göremiyor. Diğer bir görüşe göre Totoro sadece ölüler tarafından görülebilen bir ölüm tanrısı. Elbette bu teorinin arkasında daha derin bir anlam var. Bu teori Mei'nin aslında nehirde boğulduğunu ve Satsuki'nin kayıp kız kardeşini ararken kendisinin öldüğünü ima ediyor. Bununla Sayama vakası arasında bir paralellik var. Yani on altı yaşındaki kurbanın bir ablası vardı ve fidye notuna istenen yerlerde sahte banknotlarla ortaya çıkarak yanıt verdi. Emeklerinin boşa çıktığını öğrenince de kendi intihar etti.